AVAX ve VISA işbirliği kripto piyasasını sarsıyor. Bu anlaşma fiyatı uçuracak mı yoksa büyük bir manipülasyon mu? AVAX fiyatı son dönemde büyük düşüş yaşadı. Ancak bir yandan VISA ortaklığı ve yeni gelişmeler var. Peki yatırımcılar için bu ne anlama geliyor? Önümüzdeki günlerde AVAX fiyatında nasıl hareketler göreceğiz? Gelin detaylara birlikte bakalım. AVAX şu anda yirmi nokta yetmiş bir dolar seviyesinde işlem görüyor ve son yirmi dört saatte yüzde dokuz nokta otuz yedilik bir düşüş yaşadı. Ancak işlem hacmi altı yüz yetmiş altı milyon dolar seviyesine ulaştı ve yüzde on sekiz artış gösterdi. Bu, yatırımcıların hala AVAX'ı yakından takip ettiğini gösteriyor. Peki bu hareket ne anlama geliyor? Gelin bakalım. Peki sence fiyat düşerken işlem hacmi artıyorsa bu bir toparlanma sinyali mi yoksa büyük bir satış dalgasının habercisi mi? Bildiğiniz gibi fiyat düşerken işlem hacmi artıyorsa genellikle iki ihtimal vardır. Büyük oyuncular piyasadan çıkıyor ve daha sert bir düşüş gelebilir veya akıllı para düşüşleri fırsat olarak görüp yavaş yavaş alım yapıyor. Peki AVAX için hangisi geçerli? Teknik analizde biraz daha derine inelim. Şimdi AVAX etkileyebilecek en büyük gelişmelere geçelim. VISA ortaklığı, büyük ölçekli token açılımları ve olası satış baskıları. VISA, Avalanche ile işbirliği yaparak AVAX, U S D Coin ve U S D Tether gibi kripto paralarla küresel ödeme yapmayı mümkün hale getiren bir VISA kartı tanıttı. Bu kart, Latin Amerika, Karayipler ve Afrika gibi gelişen pazarlara odaklanarak kripto para kullanımını arttırmayı hedefliyor. Visa'nın bu hamlesi kurumsal benimsemeyi arttıracak ve AVAX'a daha fazla talep yaratacak. Ancak burada kritik bir soru var. Bu tür ortaklıklar kısa vadede fiyatı yukarı iter mi yoksa sadece uzun vadede mi etkili olur? VISA hamlesi kripto benimsenmesi açısından büyük bir adım olsa da fiyat üzerindeki etkisini anlamak için on-chain verileri ve token hareketleri takip etmek gerekiyor. Token açılma verilerine göre AVAX'ın toplam arzının yüzde kırk beşi şu anda piyasada dolaşımda. yüzde kırk dokuzu henüz takip edilmemiş, yüzde beşi ise hala kilitli. Peki bu neden önemli? Foundation ve Team tarafından tutulan AVAX'lar piyasaya sürüldüğünde büyük bir satış baskısı oluşturabilir. Geçmişte benzer kilit açımlarının kısa vadede büyük fiyat düşüşlerine neden olduğu görüldü. Eğer büyük yatırımcılar satış yaparsa fiyatı baskılayabilir. Burada yatırımcılar için kritik soru, bu tokenlar borsalara mı taşınıyor yoksa uzun vadeli staking ya da farklı bir amaç için mi tutuluyor? On-chain analizleri inceleyerek büyük yatırımcıların satış yapıp yapmadığını anlamak mümkün. Peki bu kilit açılımlarının ve VISA haberinin ardından AVAX teknik olarak nasıl görünüyor? Grafikler bize ne söylüyor? Destek ve direnç seviyeleri nerede? Şimdi teknik analize devam edelim. Ben teknik analize geçerken lütfen sen de videoyu beğenip, yorum yapıp kanala abone olmayı unutma. AVAX kritik bir seviyede ve Fibonacci fan seviyelerini test ediyor. Buradan bir sıçrama gelir mi yoksa daha büyük bir düşüş bizi mi bekliyor bakalım. Fibonacci fan'a göre şu anda sıfır nokta iki yüz otuz altı kırmızı bölge seviyesi test ediliyor. Eğer fiyat bu bölgeden sıçrarsa ilk direnç sıfır üç yüz seksen iki seviyesi olan yirmi dört yirmi beş dolar bandı olacak. Daha güçlü bir toparlanma için sıfır altı yüz on sekiz seviyesinin kırılması lazım. Bu da yirmi sekiz otuz dolar bölgesine denk geliyor. Ancak yirmi dolar seviyesi kırılırsa destek olarak on sekiz ve on altı dolar seviyelerinde ciddi şekilde takip etmek gerekiyor.
Hareketli ortalamaları incelediğimizde R S I şu anda otuz iki nokta on yedi seviyesinde ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. Bu bölge genellikle tepki alımlarının geldiği seviyedir. Ancak sadece R S I'ye bakarak alım yapmak risklidir. Çünkü aşırı satım bölgesinde kalmaya devam edebilir. Önemli bir nokta R S I'da pozitif uyumsuzluk olup olmadığını bakmalıyız. Eğer fiyat düşerken R S I yukarı yönlü toparlanıyorsa bu bir dönüş sinyali olabilir. Düşen bir piyasada tepki alımları için hacmin artması gerekir. Şu anda hacim yeterince güçlü görünmüyor ve kısa vadeli sıçramalar sınırlı kalabilir. Bizim için en önemli olanlar kapanış noktaları. Günlük kapanışa dikkat etmeliyiz. Kısa vadede AVAX'ta yön tayin için en kritik şey günlük kapanışlardır. Günlük kapanış yirmi bir dolar üzerinde gelirse toparlanma ihtimali artar. Ancak yirmi dolar altında günlük kapanışlarda satış baskısı artabilir. Özellikle hacimli bir kırılım olursa yön tayini için daha güçlü bir sinyal olacaktır. Peki sizce AVAX buradan toparlanabilir mi yoksa daha büyük bir düşüş mü bizi bekliyor? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Daha fazla analiz için kanala abone olmayı unutmayın.